Bugün sizlerle birlikte Minecraft 100 gün serimize devam ediyoruz. Önce böyle değişik bir ev yapmıştık. Daha içine yapmamıştık ve değişik olmuştu. Çatı katını yapacaktık ama çatı katı küçük olacağı için yapmayı düşünüyor muyum? Düşünüyorum. Cam pişmesi lazım bir de. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Her şeyimiz kırılmıştı yani. Ocağımıza bakalım. 4 tane camımız pişmiş. Alalım. Tamam. Şimdi ben kendime eşyalar yapmam lazım. Hem de acil. Sandık yapayım ben bir kendime. Sandık. 2 tane sandık yapayım. 1, 2, tamam yeter. Şimdi şunları şuraya koy. Ah. Şimdi gereksiz eşyaları koyuyorum. Koy. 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 Ben bunları koyana kadar siz de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Yani sadece bir abone ve bir like. Ondan ne olacak? Ondan ne olacak be? Bildiğim bütün her şeyimizi koyduk. Tamam. Camları koymayacağım. Ev eşyalarını alacağım. Şimdi şuraya balta, şuraya koy. Tamam, şunu şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya. Sen de şuna geç. Sen şuna. Tamam. Şu şeyleri yapmak için de şunu al, toprakları alacağım. Yeter. Yeter. Tamam. Şimdi taş kazmamız için taş kazalım. Biz bir tane maden bulmuştuk, çok iyiydi ama nerede o maden acaba şimdi? Şu madeni bulmamız lazım. Gidelim, gidelim, gidelim. Sık, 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 sık. Gidelim, gidelim. Lan lamaya bak. Lan tükürme oğlum. Gidelim, gidelim, gidelim. Nerede o? Neredeydi ya? Neredeydi? Arkadaşlar ben bulana kadar siz de like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bulamadım, o yüzden yattım. Dördüncü gecemize başladık. Dördüncü günümüz. Abi o sandığı bulmamız lazım. Ya o açık madeni bulacağız. Ya da biz kendimiz bir tane çukur açacağız. Şu üste çıkacağım.
Çık çık. Çıktım mı çıktım, çok yoruldum. Şunda hop çık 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 çık. Arkadaşlar siz annenizin şey yapmasını seviyor musunuz? Çok sinir bozucu değil mi annenin tam bir şey yapacakken tam şey. Ay yok, bulamadık ki. İnelim aşağı. Zınk. Öleceğim, öleceğim. Ha, şuraya bir tane maden açalım. Ha, şuraya komple böyle şekilde ikili bir tane maden açalım diyorum. Böyle bir tane maden açalım diyorum. Şunu da kaz, şunu da kaz, şunu da kaz. Kazalım, kazalım, kazalım.
Dur ya, ben de vereyim bir tane. Muhtarlığa da uğrayacağım zaten. Dönüşte de bir tane eskici götüreyim. Şu dolabı verelim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kazalım. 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 Bir de bizim kömür bulmamız lazım.
Anne sende ne oluyor? O hayır hayır gelemem. Kızını ne oluyor annem taktım kafayı ben geleceğim belki yani anlamadım ki niye istemiyorsun sen.
Komple bir taşlık alanına gelelim. Tamam. Şimdi bir çıkalım ilk önce. Ben bir yerde kömür görmüştüm. O kömürü almam lazım. Bekle. Şuraya gidelim, gidelim, gidelim. Of. Nerede? Gidelim, gidelim. Kömür, kömür. Ha bak, madeni bulduk. Buradaymış demek maden. Aa, ben boşu boşuna açtım. Şurayı bir dalalım o zaman. Uf, fena demirler var ha. Şu demirleri kazacağım. Aa! Uf, sudayım ha. Suda olmasaydım vallahi geberecektim. Demirlere bak, demirlere. Şu kömürü kazayım ben. Tamam. Demirleri al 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 al. Ya işte beleş demir. Aldık aldık aldık, süper. Burada bir de lav varmış ha. Hemen şuradan bir şeye çıkalım. Yukarıya çıkalım.
Çık abi, çık abi, çık abi, çık abi. Hop, öleceğim.
Tamam sen gide dur.
Öleceğim.
Ben Sami Usta'nın
Lan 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 lan. Ha, buradan çıkılmıyor ki. Ben şu demirlere ulaşmam lazım benim.
seni.
Ha, bende bir tane toprak vardı. Acil durumlar için almıştım. Süper toprak. Şimdi envanter düzenlemesi. Şunu şuraya al. Şunu şuraya al. Şunu şuraya al. Heh, tamam. Taş burada kalsın. Kömür burada kalsın. Yani sen şuraya git. Sen de şuraya git. Sen de şuraya git. Sen şuraya. Tamam mavi. Hazır. Hazırız. Şimdi yukarıya çıkalım. Toprağı alalım. Lan ne oluyor?
Ya ne alaka ya? Tanıyor yani öyle mi?
Çıkalım, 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 çıkalım. Çık, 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 çık yukarı, çık yukarı. Bakalım.
Ya
Anam tövbe estağfurullah.
Sami Usta. Kusura bakma ya. Yarın aniden işte görev çıktı.
Ha.
O yüzden ben böyle gelemeyeceğim. Ama sen hediyeni
Şunu kaç. Tamam.
biraz sallayayım sana ya.
Ya
Tebrik ederim Sami Usta.
Lan yanlış.
abi malum ettim ne gerek yok.
Şimdi şuraya bir tane koy.
Böyle şeyler sene gelseydin daha iyi olurdu ama.
Tamam. Hayır.
Ama istemezsen.
Düşüyordum. Düşüyordum.
Senin yerine Selahattin gelecek.
Öyle mi?
Evet.
Davetli değil tamam.
Anam. Tamam.
Davetli değil göremiyorum ama.
Ha.
Dedemin davetli zannediyor Selahattin. Kimse de dememiş oğlum sen davetli değilsin diye ona göre vermiş.
Ya şu çakıllar. Heh, bitti bitti. Şu kömürleri alalım.
Sen yine var görüşlerden
Al. Al bakalım, al al al. Lan su geldi. Su geldi.
kimseye bir şey söylememiş.
Lan su geldi ya. Su geldi ya.
Evet, evet.
Ondan var mı?
Lan lava doğru gidiyorum.
Konuşacağız.
Lav ne alaka?
Şimdi biraz geç kaldım.
Şimdi benim
Sami Usta sen otel de bu işleri niye yapmazsın?
bir şeye gidelim. Bizim yere gidelim.
Ya insan olarak devam ediyor, sen de haklısın. Doğru söylüyor, doğru söylüyorsun ama bilmiyorum işte.
Bir de ben buraya şey yapmam lazım.
Sibel istedi, ben onu bir kıramadım. Tabii tuzlu oldu. Tabii tuzlu oldu ama bu karşısında şimdi bu kafalara girip çevirmek de olmaz.
Bitti.
Evet.
Bitti.
Ne yapacağını hiç bilmiyorum abi.
Ben de anlamam bu işlerden ama ne demişler?
Kömür.
Dalgada yumruk.
Kömür damarı bulduk. Ha, bayağı kömür bulduk.
Madem girdim böyle bu yola, keser hapsini asacaksın artık.
İyi iyi. Bu kömürler işimize yarayacak. Bu kömürler bayağı işimize yarayacak. Alalım, alalım. Lan ne kadar buldum.
Avrupa Futbol Şampiyonası heyecanı TRT'de yaşanıyor.
Bayağı buldum ha. Bir 30 yeter ha, 30.
İlk maçında Belçika'yı mağlup ederek dikkatleri üzerine çeken Slovakya, Ukrayna karşısına çıkıyor.
Ver ver ver.
Slovakya-Ukrayna maçı bugün saat 16'da TRT 1'de.
Tamam, 28 yeter. Şuradan yukarı çıkacağım. Kazalım, kazalım, kazalım. Oo, demiri bulduk ha. Demir, demir, demir. Süper.
Memleketin yeri. Kalbimizin içi. Kalbinde memleketi taşıyanlar da kupa yolunda aman yapmaz.
Süper. Demir.
Bizim çocuklara başarılar dileriz.
Anam.
Gol!
Of ya, of ya. Neden düştüm ben şimdi?
Terra Pizza'dan dilediğin iki orta boy pizza 280 lira. Birbirinden lezzetli bu ortalar kaçmaz. Mücadele bitti. Atmosfer şahane. Takım çok iyi. Maç heyecanı iyi bir yemeği hak eder.
Kas. Kas şunu. Şuna kas.
Ile iyi yemek
Tamam.
Milyon Yatak B-Sleep'ten kazandıran meşhur. 6300 TL değerinde Comfy Line S baza başlık set alımlarına Nevre Yatak yalnızca 2390 TL.
Tamam, süper demir. Demir bulduk, demir bulduk, demir bulduk.
Siz de hemen gelin, fırsatları kaçırmayın.
Arkadaşlar çok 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 şey oldu. O yüzden parlaklığı yükselteceğim. Sizin için.
Siz zafere yaptınız, biz sizi biz olmaktan gururluyuz.
Aa, çıktık galiba. Çıktık, çıktık, çıktık.
Spora değer.
Çıkamadık. Ama demir bulduk. Yuppi. Kaz şunu. Süper. Süper.
Milli takım muadili yok.
Şu kömürleri de alalım.
Bu coşkunun, bu gururun, bu ülke için anlamı çok. A milli futbol takımımız aşkına değer.
Yeter ya, yeter, yeter. Şimdi ben şöyle çıkmaya devam edeyim.
Müşterilerin olmaktan fazlası. Dimes Cool Line. Kafana göre beslen. Dimes Cool Line Mix. Göründüğünden daha fazlası. 750 lirayı duyan Petrol Ofisi'ne geliyor. Şimdi Petrol Ofisi uygulamasını indirenler 750 liraya varan yakıt puan kazanıyor. Size özel avantajlar sunan mobil uygulaması Petrol Ofisi.
İnşallah taş kazmam kırılmaz. Anam tam dediğim zamanda.
İndirim kampanyası 31 Ağustos'a kadar.
Ve hayat sigortası müşterilerine özel Türkiye Sigorta'dan tamamını Konut sigortalarında %20 indirim fırsatını kaçırmayın.
Tamam, çıktık, süper.
Ayrıntılı
Hadi oğlum artık.
acentelerimiz ve Türkiye Sigorta.com.tr'de.
Tamam, çıktım. Çıktım. Ver. Şimdi evi bulmamız lazım. Açlığımız da var. Abi. Aa, evi bulduk, evi bulduk, tamam. Evi hızlıca bulduk. Hı. Şimdi şuradan ne alalım. Nerede koyalım? Lan! Lan! Tövbe estağfurullah. Öl bakayım. Öl lan. Öl. Tam 5. gecemiz oldu.
Philips 55 inç 139 ekran
İşte bu. 5. gecemizi tamamladık. Kaldı 95 gün.
65 inç
Gel. Gel top oynayalım gel.
İşte bu.
Al topa bak, topa gel.
Ham ham ham. Bu da bir geldi dostum ham. Şimdi. Şunları alalım.
Ayda 10.000 TL'yi aşan Maxi Puan seni bekliyor. Sen de hemen İşcep veya Maksimum
Bitti. Şimdi biz ne yapacağız? Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Evi düzenleyeceğiz. Kendimize eşyalar yapalım.
yer alan kampanyalara kolayca katıl.
Tamam, şimdi. Artık yakıtı çıkarıp bunu koyabiliriz. O sırada demirler pişsin. En istediğim şey. Bizde odun var. Ama çok az var.
Neredesin oğlum? Maç başlıyor.
Milli takım bu.
Tamam.
Taraftarı var. Ne de olsa bu
Balta. Kazma.
kadın ve erkek.
Kürek.
Takımları resmi
Çapa. Tamam. Yaptım. Tamam, şimdi sandığı aç. Şunu koy. Şunu koy. Şunu da koy. Şu yarımda dursun, işe yaradı, gördünüz. Sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya. Şimdi.
Lan. Ha. Şimdi şuradan bir yukarıya çıkalım. Şunları kıralım. Şunlar bir aşağı düşsün.
Gel. Gel. Top nerede?
Kır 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 kır.
Bekle bak, bekle bak. Bak Yusuf gel.
Kır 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 kır. Kıralım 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 kıralım. Kıralım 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 kıralım. Kıralım kıralım.
Bak. Gel.
Kıralım da kıralım.
Gel.
Kıralım.
Bak. Bunu oynayalım.
Tamam.
Bak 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 bak. Gol. Gel. Yok vallahi gelmiyor. Tut tut tut.
Şimdi şunları şuraya koy.
At at bana.
Şunları şuraya. Şurayı aç.
Gol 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 gol. Aferin. Aferin. At. At. Gel içeride oynayalım gel. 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 Gol yapalım hadi gel. Al. Gol.
Arkadaşlar başlattım. Böyle çatı katını yaptım. Ya, çatı katı yapmayı düşünmüyordum. Şey yaptım. Ay buradan değil pardon. Burayı kıracağım. Bak buradan çıkacağım böyle. Böyle çıkacağım. Burada böyle var. Hop çıktın. Hop burada sonra da oturacaksın. Keyfine bakacağım. Bla bla bla. Böyle bakacaksın işte. Yani birileri gelirse de buraya çıkacağım böyle. Çıkacağım. Böyle herkesi izleyeceğim. Abi burası ne olacak diyorsun. Abi ben de işte onu düşüneceğim. Odun kazacağım tabii ki de. Ve siz de bunu görmeyeceksiniz. Bir saniyeliğine göreceksiniz. Evet. Başlıyoruz. Evet. Bir saniyede 37 tane. Şimdi bakalım buradan çıkabiliyor muyuz? Ne biliyor muyuz? Şurayı kıralım o zaman. Böyle inebiliyor muyuz? Evet böyle inebiliyoruz. Tamam süper. Yaptık evimizi. Şimdi eşyaları taşımak olacak. Çalışma masasını şuraya koysak. Aklıma bir şeyler var benim. Siz de görürsünüz. Hemen şunu kazalım. Demirler de olmuştur ha. Ben demirleri unuttum bak. Şu çalışma masasını da kıralım. Şu yatağı da kıralım. Tamam şimdi girelim.
Şimdi eşyaları alalım. Sen şuraya geç. Sen şuraya geç. Sen şuraya geç. Sen şuraya. Tamam. Şimdi düşündüm. Sen şuraya geç. Sen şuraya. Sen şuraya. Buraya da kitaplıkla koymayı düşün. Ay buraya sandık koyacağım. Ay. Gece. Yatalım ilk önce. Yatalım, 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 yatalım. 6. günümüze hoş geldiniz. Evet. Şimdi çok eşya gelecek eminim ki. Buna gelmedi, buna gelecek. Evet. Çok eşyamız var. Neyse bunları koyarım. Şimdi sandıkları şuraya. Tamam. Şimdi sandığa şunu koy. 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 Şunu koyma. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Ya da bunları ben pişiririm. Şunu koy. Şunu koyma. Şunu koy. Şunu da koy. Şunu da koy. Şunu da koy. Ve şunu da koy. Tamam. Tamam. Şimdi. Sen şuraya. Sen şuraya. Sen şuraya. Tamam. Şimdi bu demirlerle çok güzel bir şey yapacağım. İlk önce bir tane kova yapabilirim. Bir tane kova. Bir tane göğüslük. Bir de şey demir var. Tamam. Şimdi şunları giyelim. Nasıl giyiyoruz? Ben çünkü bu Minecraft'a yeni başladım. Böyle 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 falan falan falan. Böyle mi? Aa giydim. Basılı tutunca giyiyormuşum. Tamam. Süper. Kendimize bakalım. Bir. Bekle. Yanlış. Yanlış tuş. Yanlış tuş. Yanlış tuş. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu çözüp arkada. Tamam çözdüm. Şunu. Heh. Tamam neyse. Şimdi evimiz olur, şunları kıralım.
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar başladık. Tamam, bunları kırdık. Aldım aldım aldım. Şimdi ev bayağı iyi oldu bence. Mis gibi. Baksanıza be. Muhteşem oldu be. Öldüm ya la. Lan öldüm. Püf. Neyse bu hardcore olmadığı için aldım. Yok. Şimdi cınk. Cınk. Gelsin. Şimdi şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya. Tamam. Şimdi arkadaşlar o şey galiba. Sen beni bilemeyeceğim ne? Arkadaşlar şimdi size söylüyorum. Shorts video daha çok çekmemi ister misiniz? Normalde ben shorts çok sevmiyorum. Ama siz derseniz çekerim yani. Bak o şey hareketi bir daha yapacağım. Sen beni bilemedin yapacağım. Oh yeah, pıtık pıtık baba. Şimdi o suyu almam lazım benim. Kuva. Kuva çık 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 lan bu oyundan çık çık çık. Aa, buradan su aldım, süper. Artık clutch yapabiliriz. Mesela göstereyim. Sen beni bilemeyeceğim bilemeyeceğim. Hey George, sen de bu olmaz Michael. Aa, artık böyle yapabiliriz. Ama ben çok clutch bilmiyorum bu Minecraft'ta. Eski sürüm ya. Çünkü çok yapamıyorum. Şurayı bir deneyeyim. Aa, yaptım yaptım. Tamam, yaptım. Yaptım. Uf, maden demir demir. İnmişken şu demirleri kazayım bari. Ben çıkacağım zaten. Nasıl çıkacağım? Ha, şöyle bir şeyle çıkarım. Kolayla. O demir demir demir. Lan bu madende ne kadar demir varmış be. Alalım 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 alalım. Şunu aldım, bunu da aldım, bunu da aldım, bunu da aldım, bunu da aldım. Her şeyi aldım ben. Şimdi çıkacağım. Tıkı dersi. Çık tık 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 tık.
Yok ben suyla çıkamayayım. Lan ne oluyor? Arkadaşlar ben demek ki suyla çıkamıyormuşum. Şimdi. Şuraya atlayabilir miyim? Hayır. Hadi. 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 Tamam çıktım çıktım. Gel bakayım, gel bakayım. Gel bakayım, hiç acımayacak. Ama. Anam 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 anam. Tamam. Azıcık canım gitmiş olabilir. Anam. Hayır. Uf. Uf. Tamam. Bakın dersi. Da şey var. Şimdi lava beni götürme. Ha, lava almam lazım. Buldum. Şunu bırak. <gasps> Tövbe estağfurullah. Lan yürü git. Yürü git. Yürü git. Bak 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 çok güzel.
Of ya, of. Of ya, of, ben buraya nereden ulaştım? Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum çünkü sıkıştım kaldım yani. Yarın burada ne olacağımı göreceksiniz. Bay bay.